Şimdi tabii bu operasyonu gerçekleştirdik. Bu bir Z level operasyonu. Z level operasyonu mantığı nedir? Şu şekilde Z ekseninde aşağı doğru iner. Yani kontür takım yoluna benziyor. Bunun yanında bizim bir de ne yapmamız lazım? Yüzey temizlemeye benzer finish paralel takım yolu yapmamız lazım. Şimdi gelelim toolpath. Yüzeyleri finish işle. Paralel. Okeyleyelim. Şimdi ne istiyor? İşleyeceğin yüzeyi seç diyor. İşleyeceğin yüzeylerimiz neler? Şuradaki yeşil yüzeyler değil mi? Şimdi tabi burada üç tane yüzey olduğu için arkadaşlar ben bu üç tane yüzeyi mouse'la seçip tıklayabiliyorum. Okeyleyin. Şimdi sınırın tabi bir etkisi yok. Sınırı kaldıralım. Şuraya bastım. Remove sınır dedim. Sınırı kaldır. Bir tane yüzeyimi işleyeceğim. Okeyliyorum ve yeniden hesaplatıyorum. Ve bakın sadece bir tane yüzeyi seçtim. Ve sadece bu yüzeye ait bir finish paralel operasyonu gerçekleştirmiş oldum. Ve burada Z level'dan kalan ufak payı hızlı bir şekilde almış oldum.